Ya Altay konusu biraz tabii bir yakıştırma gibi. Özellikle en son bu İngiltere'de bir röportaj vermişti Galatasaray'a eğer bir teklif olursa gider misin gibi. Altay da bence çok profesyonelce bir cevap verdi bu arada.
Evet.
Yani Fenerbahçe taraftarları kızmış olabilirler, belki kırılmış olabilirler ama Altay bence orada çok profesyonelce bir cevap verdi. Hayatın futboluna getireceği belli olmaz dedi. Kapıyı kapatmadı. Bu biraz yakıştırma gibi. Tabii şimdi Muslera'nın en azından kontratının son senesi olduğu için hep böyle bir gündem var. Acaba yerine biri alınacak mı? Muslera sonrası kim olacak? Bir de yerli konusu olduğu için Altay o yüzden tabii ki yakıştırılıyor ama şu an öyle bir gündem yok. Zaten Galatasaray'da net bir kaleci gündemi olmadığını söyleyeyim. Fernando Muslera ile ilgili durum netleşmeden burada bir adım atamazsınız. Çünkü Muslera eğer kalacaksa zaten yerine oyuncu alma gibi bir durum söz konusu değil.
Evet. Zaten Güney'i aldınız yedek olarak.
Zaten oraya bir hamle yapıldı. Gidecekse onun netleşmesi gerekiyor ki ona göre adım atılsın. O konuda da şu anda netleşen bir durum yok. Muslera burada devam etmek istiyor. Türkiye'de devam etmeye sıcak. Hatta yani 1+1 yıllık bir sözleşme gibi bir durum konuşuluyor hep. Bu konuda Muslera'nın herhangi bir sorunu yok ama maddi boyutuyla ilgili, sözleşmenin maddi boyutuyla ilgili iki taraf henüz çok fazla şartlarını ortaya koymuş değil. Şu anda çünkü Galatasaray'dan 2,5 milyon euro kazanıyor Muslera. Üçüncü senesi kontratında. Yani bence yaşından dolayı biraz yüksek maliyetli bir kontrattı. Daha yapıldığı dönemde de bunu konuşmuştuk. Şu anda Galatasaray yönetimi eğer bu sözleşme uzayacaksa biraz daha makul rakamlara bunu uzatmak istiyor. Henüz böyle oturulmuş masada konuşulmuş bir durum yok. Hep söylüyorum yani Muslera Galatasaray için çok büyük bir efsane. O yüzden bu tip işleri biraz nezaketle yürütmek gerekiyor. Yani böyle çok ticari pazarlık yapar gibi Muslera'yla da pazarlık yapılmaz. Galatasaray yönetimi de o nezaketli tutum içerisinde zaten temaslarını sürdürüyor ama böyle masaya oturulmuş sen kaç istiyorsun ben şunu veriyorum falan gibi bir durum henüz gerçekleşmedi.
Evet, yani Galatasaray'ın bu sezon özellikle transfer döneminden sonra olmazsa olmaz konuşulan transfer için konuşulan pozisyon tabii orta sahaydı. Orta sahayla alakalı da Bentancur ismi böyle bir gündeme geldi. İsmi dolaşıyor Uruguaylı orta sahanın. Tottenham'da çok fazla böyle süre alamıyor gibi ve o da hani ayrılma düşüncesi olabilecek isimlerden bir tanesi. Bir de tabii işin Ndombele kanadı var. Hani Galatasaray'da Tottenham'la bir pazarlık içerisinde olabilir Ndombele'nin sözleşmesiyle alakalı. Burada böyle farklı bazı senaryolar görebilir miyiz? Soruları da geliyor. Yani acaba Bentancur için bir görüşme olur mu veya Ndombele'yi bırakalım, Bentancur'u yarım sezon devam edelim gibi bir düşünce olabilir mi? Bunu da sormak istiyorum.
Vallahi çok fazla alternatif var orta saha konusunda. Dediğin gibi çok da farklı farklı senaryolar oluşacaktır. Ndombele'den başlayacak olursak yani artık Ndombele'nin son birkaç şansı falan kaldı. Zaten transfer dönemi yaklaşıyor ve Yani açıkça söyleyeyim, yönetim kanadı biraz bu transferden pişman. Yani şu çok fazla bir ışık vermedi şu ana kadar. Çok verecek gibi de gözükmüyor. Şu an milli arada çalışmalarda çok fena olmadığı söyleniyor. Yani antrenman performansının fena olmadığı söyleniyor. Yani Okan Hoca futbolcuları kazanma odaklı bir teknik direktör. Böyle silip atan ya da konuları böyle çok kestirip atan bir insan değil. Karakter olarak da öyle değil. Futbola yaklaşımı da öyle. Ndombele'yi son ana kadar kazanmaya çalışıyor ama yani artık çok limitte her şey. Yani belki Alanya maçında bir süre alacaktır. Belki sonrasında bir Pendik maçında da son şansını, eğer tabii ki istenilen gibi olmazsa son şansını kullanır. Oralarda da ışığı göremezse Galatasaray, Ocak ayında Galatasaray Tottenham'la masaya oturur. Zaten herhangi bir zorunlu opsiyon da yok.
Evet.
Ocak ayında zaten yabancı sınırı da var. O sezonun geri kalanı için yani orada Galatasaray'ın tabii ki taahhüt ettiği bir rakam var. Onun belli bir kısmını ödeyerek Ndombele gönderilir. Ama dediğim gibi son artık bir iki şansı var. O şeyi açık tutalım. Ndombele o son şansı verelim. Onun dışında da yani Ndombele'den bağımsız olarak zaten bir orta saha transferi gerçekleşecek Galatasaray'da. O bölgede bir eksiklik olduğu herkesin malumu. Zaten geçen sene transfer dönemi başlarken dahi Galatasaray'ın bir orta saha, bir sol bek transferine ihtiyacı var diyorduk. Gelinen noktada işler çok değişmedi yani. Birçok oyuncu geldi gitti ama hala orta saha ve sol bek eksiği konuşuluyor. O yüzden bir orta saha transferi olacak. Yani Bentancur ismi çıkıyor. Bir sürü isim var şu anda hala piyasada.
Salih Özcan ismini buraya ekleyebiliriz.
Yani Salih Özcan tabii bir de yerli olduğu için çok daha makul gözüküyor yani eğer böyle bir şey gerçekleşebilirse, ama sene başında Galatasaray'ın zaten bir teması oldu, bir isteği oldu Salih Özcan için. Dortmund bırakmamıştı. Şimdi işler değişir mi bilmiyorum. Yeni bir temas olabilir. Orada biliyorsun Fatih Demireli var Galatasaray'da. Özellikle işte Almanya menşeli oyuncularla iletişimi sürdüren.
Birçok isim gerçekten transfer edildi. Almanya'dan da Eyüp Aydınlar, Gökdeniz Gürbüz vesaire.
Gökdeniz geldi. Kerem Demirbay, Kaan Ayhan'da dahi oralarda da zaten hep Fatih Demirel'in katkıları var. Salih Özcan için de bir hamle, bir girişim olacaktır ama ne kadar mümkün olur açıkçası bilmiyorum. Tabii Salih olursa yerli olması burada bir avantaj. Onun dışında da yine diğer isimlere bakılıyor. Yani şu an böyle net somut bir isim açıkçası söyleyemem. Çünkü o aşamaya gelmiş bir oyuncu da yok Galatasaray'da orta saha için.
Orta saha konusunu son bir isimle kapatacağım. Bodo Glimt'in orta sahası Danimarkalı Grønbæk, yani yine konuşulan isimlerden biri, özellikle Breivik isminden sonra Grønbæk de konuşuluyor. Yani oradan böyle bir İskandinav orta saha Düşüncesi de tabii olabilir ama yani orta sahayı bu şekilde kapatabiliriz. Son olarak böyle son konu olarak bir sol beke geçmek istiyorum. Çünkü bir izleyicimizin Angelino ile alakalı bir sorusu vardı. Onu hemen şöyle ekrana getirelim Gökhan Bey'in. Merhaba, iyi yayınlar. İspanya'da Girona takımının Angelino'yu istediği doğru mu demiş. Girona haberleri de çıkıyordu Angelino ile alakalı. Tabii burada yani opsiyon devreye girecek mi girmeyecek mi? Sanırım en kritik noktalardan bir tanesi de bu gibi gözüküyor.
Şimdi şöyle bilgi olarak şunu söyleyelim. Yani yönetim bu konuyu çözüme kavuşturmak istiyor. Yani o 6 milyon euroyu ödemek istemiyor Galatasaray yönetimi. Çünkü şu anki durumda henüz o beklentiyi karşılamadı. Yani ben hala hep söylüyorum ya, hep aşağı yukarı aynı şeyleri tekrarlıyoruz da fikrim çok <laughs> değişmediği için açıkçası çok farklı bir şey diyemeyeceğim bu konuda. Yani Angelino evet çok çok üst düzey beklenti vardı. Bunu karşıladı mı? Hayır. Ama performans çok kötü mü? Bence değil. Şu an işte istatistiklere bakalım. Hücum katkısı anlamında ligin en verimli beklerinden bir tanesi Angelino. Zaten dediğim gibi yani çok büyük bir kalite. Sadece kendisinden beklenti çok üst düzey olduğu için bunu yerine getiremedi. O 20 maçlık opsiyonun tamamlanmasına az bir süre kaldı. Galatasaray'ın önünde kritik maçlar var. İşte hiçbir şey olmasa, hiçbirinde oynatmasanız Fenerbahçe derbisi var, Manchester United maçı var, Kopenhag maçı var. Zaten bu 3 maçta opsiyon dolmuş oluyor ve bu tip maçlara çıkarken de Okan Hoca'ya şunu diyemezsiniz. Ya hocam bu opsiyon konusu var. Sen ona göre kadroyu diz. Kimse diyemez, demez de zaten. Bunu net olarak söyleyeyim. Yani Galatasaray yönetimi bu konuda böyle bir tavır içerisinde değil. Yani Okan Hoca'ya kimse şunu demiyor. Hocam biliyorsun bak Angelino'nun durumunu. Sen ona göre kadroyu yap demiyorlar. Öyle bir iletişim, öyle bir ilişki hiçbir zaman olmadı. Şu anda da yok. Sadece yönetimin yapmaya çalıştığı şey şu. Kulübüyle o opsiyon konusunda bir orta yol bulunabilir mi? Yani opsiyonu kaldırabilir miyiz? Ya da
Zorunluluğu belki kaldırabilirler.
ya işte sezon sonunda başka şekilde biz bunu konuşalım falan filan gibi Galatasaray belli çözüm önerileriyle kulübünün kapısını çalıyor ama henüz bugüne kadar olumlu bir dönüş gelmedi ki yani olabilir mi bu? Gerçekleşebilir mi? Açıkçası bence çok kolay değil. Yani sene başında böyle anlaşmışsınız. 3 ay 4 ay sonra ya biz bu opsiyonu kaldıralım dediğiniz zaman özellikle de bir Alman takımıyla pazarlık yaparken çok ikna edici olmayabilir. Yani bu konu nereye bağlanacak açıkçası çok kestiremiyorum ben ama sadece eldeki mevcut durumu anlatmak adına ben yani opsiyon sayısı olan maça çıkacağını düşünüyorum Angelino'nun. Zaten şu an 17 oldu yanılmıyorsam. 20'yi bulmasına da çok az var. Hatta Alanya maçında da bence ilk 11'de başlayacak zaten Angelino.
Başka bir çözüm arayışına girilecektir. Yani belki opsiyonu yerine getirilip, çünkü Angelino piyasası olmayan bir oyuncu değil. Daha yaşı da işte 32-33 değil yani. Daha 30'u bulmamış 26-27 yaşında bir oyuncudan bahsediyoruz. O opsiyonu kullanıp daha sonrasında belki bonservisiyle gönderme ihtimali değerlendirilebilir ama o opsiyonu yerine <laughs> getirecek gibi gözüküyor Angelino. Bakalım nasıl bir çözüm bulunacak. Açıkçası ben de şu anda çok net bilmiyorum. Bence yönetim de zaten çok net bilmiyor bu konuyu.
Yani burada tabii Angelino'nun kulübü Leipzig'in de yani kararı önemli olacaktır. Aslında çok önemli 3 maç söyledin. Yani United, Fenerbahçe, Kopenhag maçları ki hani 6 milyon eurodan fazlası diyebiliriz aslında bu maçlar için. Çok daha fazlası. Hem maddi olarak öyle hem de tabii manevi olarak da yine çok değerli maçlar. Eğer Angelino bu maçlarda performans olarak yeterli seviyede olacaksa kesinlikle oynaması da mantıklı gibi duruyor. Çünkü yani bir oyuncu oynatmayarak hani yerine de işte bir Abdülkerim'i deneyelim, bir Kazımcan'ı deneyelim, o olmadı başka birini deneyelim gibi. Hani en son ben Kaan Ayhan falan gördüm, böyle Kaan Ayhan mı oynasa yazılıyordu. Hani bu tarz işlere de girmeden Angelino'ya güvenerek belki de performansı arttırılabilir diye düşünüyorum ben.